Diyarbakır Lice'deki Eren Abluka on sekiz operasyonunda bölücü terör örgütü P K K ile çıkan çatışmada Ödemiş'in Türkmen Mahallesi'nde ikamet eden Turgut İçen isimli jandarma uzman çavuş şehit oldu.
Aziz şehidimize dünyevi, uhrevi komşuluk haklarınızı helal ediniz. Aziz şehidimize haklarınızı helal ediniz.
Şehit askerin cenazesi ikindi namazının ardından Zungurlu Şehitliği'nde defnedildi.
Alo! Ateş! Doldur! Ateş! Doldur! Ateş!